Merhabalar, merhabalar. Hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Ve Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Biraz önce canlıdaydık. Merhabalaşmaktı. Birbirimizi biraz bir arada görmekti. Plansız bir canlı yayındı ve sabahın tabii ki erken bir saatinde veyahut da öğlende açılmıştı. Daha planlı, daha güzel canlılar yapacağız inşallah. Şimdi bazı konular var. O konuları konuşmak istiyorum. Kahvenizi, çayınızı aldıysanız hep beraber güzel ve iyi bir çay içelim ve iyi bir cuma geçirelim. Değerli takipçilerim, soğuk yaşıyoruz. Havalar çok soğuk. İnşallah herkes yeteri kadar ısınıyordur, öyle söyleyeyim. Şimdi benim anlatmak istediğim burada tabii ki merak konusu olan, benim de merakımı, benden de ne yorumlayacağımı merak ettiğiniz için yorumlamak istiyorum. Ne bu? Bu başı açıkken kapanmak, kapalıyken açılmak. Bazı şeyler hayatta oyun haline getirilebilir ama bazı şeyler asla getirilmemeli ve sakınılmalı. Özellikle Müslüman bir ülkede ve Müslümanlığın en güzel şekilde yaşandığı, insanların birbirine özgürlük, hak tanıdıkları bir ülkede hiç kimseyi başını ört diye zorlamıyor insanlar, hiç kimseyi de aç diye, başını aç diye zorlamıyor. Yani özgür irademizle kendi yapabileceklerimizi yapabiliyoruz, yapıyoruz veyahut da yapmıyoruz. Ama bunu oyun haline getirmek dünyadaki en sakıncalı şeylerden bir tanesi. Ve özellikle Rab önündeki en büyük handikap. Şimdi tabii şunu söylemek istiyorum. Aslında hiçbirimize laf düşmüyor. İnsanın başını örtüp açması Allah'la kendi arasında olan bir şey. Fakat bunu medya vasıtasıyla, medyanın önünde yapmak, işte sorun orada başlıyor zaten. Bu hem insanların inançlarına hakaret, hem insanların, yani bunu samimiyetle yapan insanlara karşı bir eylem ve insanların dini duygularını zayıflatabilecek, gençlerin akıllarını karıştırabilecek bir konu. Ondan dolayı bu türlü şeylerin burada yapılması sakıncalı. Yoksa kim ne yapmış Allah'a verecek hesabını, biz yaradan değiliz, değil mi? Şimdi tabii ki İnsanlar bazı zamanlarda bunalımlarda olabilirler, bazı duyguları hissedebilirler ama burada bizim dikkat edeceğimiz şey bir şeyi oyun haline getirmemek. Bir şeyi oyun haline getirmemek, değil mi? Aile müessesesi altında evli bir hanımefendinin geçkin bir yaşta, yani bakın bazı yaşlar yaşlı demek istemiyorum fakat bazı şeyler için geçkin zamanlar vardır. Yani hani derler ya geçmiş artık diye. Zamanı, miadı dolmuş. Ha diyeceksiniz ki herkes istediğini yapabilir. Tabii ki ama bazı şeyler var. Toplumda normal karşılanan bazı şeyler yok ama herkes istediğini yapabilir. O ayrı mesele. Yakışan şey var, yakışmayan şey var. Öyle değil mi? Şimdi tabii ki çok ileri yaşlarda gerçekten sanatçı olmuş insanların sanatlarını icra ettiklerini görüyoruz. Mesela bir Ajda Pekkan. Ama o zaten bir idol olmuş. Bu işi profesyonelce yıllarca yapmış. Ondan dolayı bu yaşta da yaptığı zaman çok normal. Çünkü zaten büyük bir sanatçı. Şimdi sanatçı ayrı şey, şarkıcı ayrı şey. Sanatçı ayrı şey, film yıldızı olmak ayrı şey. Tamam sanat çerçevesi altında ama sanatçı olmak ayrı bir şey. Sanatçı o işi gerçekten layığıyla ustaca yapan, profesyonelce yapan, bunun eğitimini görmüş, öğrenimini görmüş veyahut da gerçekten çok küçüklükten başlamış kişiler. Bir de sanatçı olabilmek için tabii ki belirli normlara uymak lazım. Ondan dolayı şöyle söylemek istiyorum ben. Özellikle bir kadın evliyse her şeyden önce aile mefhumuna saygı göstermesi lazım. Evlilik mefhumuna saygı göstermesi lazım. Eşine saygı göstermesi lazım. Mesela izin almak değil. Bakın izin almak değil. Eşten izin almak olayına gelmiyorum. Ama eşle paylaşmak, onun da hoşnut olup olmadığını sormak kişilerin bence yapması gereken şeyler. Şimdi uzun zamandan beri ben aslında bu konuyu gerçekten dile getirmek istemiyorum. Neden? Çünkü dedim ya, benim için Rabbe küfür edildikten sonra bir kişinin başka yapacağı şeyler beni hiç ilgilendirmiyor. İlgilendirmiyor. Ne yaparsa yapsın artık. O bitmiştir benim için. O lanetlidir. Onun kalbi ve gözü mühürlenmiştir. Öyle değil mi? Mühürler vuruluyor insanlara. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bunlar hep. Ondan dolayı üstünde durmak istemiyorum ama Her şeyden önce biz ne zaman toplum değerlerimizi yitirdik? Biz ne zaman normal değerlerimizi yitirdik? Biz ne zaman utanmayı geride bıraktık? Biz ne zaman saygıyı veyahut da bilinçli olmayı bıraktık? Biraz frene basılmalı bence. Bence biraz frene basılmalı. Bu kişiyi tasvip etmiyorum. Üzülüyorum. Üzüldüğümü söyleyeyim size. Neden üzülüyorum? Çünkü belirli bir yaşta, belirli yerlerde olmak, belirli yerlerde, bakın normal bir yerde çalışmak ayrı bir şey. Ne bileyim bu türlü yerlerde çalışmak ayrı bir şey. Bunun adı önemli değil ki ne olduğu. Müzikol olması, restoran olması, gece kulübü olması veya vesaire vesaire olması önemli değil ki. Neticede bunlar alkollü yerler, alkollü olmasa da çeşitli insanların, her çeşitten insanların gidebileceği yerler. Küçümsediğim için söylemiyorum. Böyle yerlere giden insanları da yermiyorum. Ama belirli bir şeyden sonra, belirli bir zamandan sonra acınası bir durum olarak geliyor bana. Yani acınacak bir durum olarak geliyor. Aslında niyetim kalp kırmak değil. Küçümsemek değil asla. Ama bilmiyorum, keşke olmasa. Keşke zaten dini vecibeyi oyun haline getirmek, onu bıraktıktan sonra, bir türban veya tesettürü bıraktıktan sonra bir çuvalın içindeymiş diyebilmek, bir ağırlığın içindeymiş diyebilmek, onu bazı şeylerle mukayese etmek, kötü bir şeymiş gibi göstermek zaten başlı başına benim için bir kabus. Kabus. Hiç yapmazsın çok daha iyi, hakaret etmezsin çok daha iyi. Ama kalkıp hem onun kötü bir şey olduğunu, bir ağırlık olduğunu, bir taşınması, bir yük olarak gösterilmesi. Ondan sonra da yıllarca milleti bu türlü şeylerle maddi olanaklar kazanılması, bunu yapıp yaptığını göstererek değil mi? İnsanlar para yardımlarını yaparken kimi insanlar mesela ne derler? Namaz kılan insana vermek istiyorum derler. Kimisi işte inancı bütün insana vermek istiyorum derler. Kimisi böyle çeşitlidir yani herkesin bir para bağış yaparken çeşitli normları vardır.
Ve en kolay da bu kullanılmış demek ki, yıllarca bunun üzerinden para kazanılmış. Bakın ben buradaki para olaylarını bahsetmiyorum. Bir şey, özellikle çok kutsal bir şeyin para kazanılmak için kullanılmasından bahsediyorum. Ve bunu cuma günü boynuma bir borç olduğu için anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir şeyin bence hiçbir yerde yeri yok. Evlilik müessesesi altında ikinci şeye gelelim. İnsanlar yıllarca kandırıldı. Kandırıldı yani. Çok yazık. Üstelik dinimiz kullanılarak kandırıldı. İkincisi aile mefhumu. Aile mefhumu yerle bir edildi. Eşi olan bir hanımın daha dikkatli olması gerektiğini ve tabii ki özellikle belirli yaştan sonra hareketlerimize, tüm hareketlerimize daha çok dikkat etmemiz gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü biz, bakın her insan her yaşta her şeyi yapmalı, özgür bırakılmalı. Ben belirli yaştan sonra insanların kısıtlanmasına karşıyım. Şu yaştan sonra işte daha çok şey olacak, şu yaştan sonra gidecek efendim kontrol olacak da işte malını satabilir mi, satamaz mı? Bunların hepsine karşıyım. Ama belirli şeylerde de dikkatli olmamız gerektiğine inanıyorum. Aslında bunu çok güzel açıklayabilirim ama çok fazla da abartmak demeyeyim de çok fazla incitmek istemiyorum. Çünkü gerçekten üzülüp hem üzüldüm hem acıma hissi gelir gibi oldu. Tabii ki her yaşta her insan her şeyi yapmakta özgür. Ama o türlü yerlerde böyle bir sürü ayak takımlarının da geldiği yerlerde, bir sürü erkeklerin tek başına gelebildiği yerlerde belirli bir şeyden sonra bir kadın için herhalde kolay olmasa gerek diye düşünüyorum. İyi de olmasa gerek diye düşünüyorum. İnşallah eşinden bir helallik almıştır. İnşallah eşinden bir danışma yapmıştır. Çocukları demiyorum çünkü zaten öyle bir mefhum yok. Ondan dolayı onu söylemiyorum. Ama ben şahsen hem üzüldüm hem de son derecede yanlış karşıladım. Çünkü bizim dinimiz bu hale getirilmemeli. İnancı ve inancı olan kişilerle bu türlü şeyler konuşularak incitilmemeli inancı olan insanlarımızın, bakın inanarak millet tesettüre giriyor, inanarak millet başını örtüyor, dini vecibelerini yerine getiriyor. Bunlarla oynamak kadar ben bilmiyorum, günah diyorum, Allah bilir. Madem ki Allah'ın dini göndermiş, demek ki günah olarak kabul ediyoruz veya öyle düşünüyoruz. Ondan dolayı ben esefle kınıyorum. Zaten böyle kişilerin asla, asla, asla yayın yapmasını tasvip etmiyorum. Fakat bakıyorum ki insanlar da kişi hangi kılıktan kılığa girerse girsin, neye girerse girsin, neden çıkarsa çıksın, çok böyle sanki çok normalmiş gibi karşılıyorlar. Esas vahim olan da bu zaten. Çünkü neden vahim? Çünkü toplumdaki değer yargılarını yerle bir etmek işte böyle şeylerle oluyor, değil mi? O bazı fenomenlerin aşırı zengin gibi gözüküp parası olmayan gençlere fena şekilde örnek olmaları, onları her türlü günahı işleyebilecek veya suçu işleyebilecek duruma getirebilmeli, değil mi? Gençler de çünkü paralı olmak istiyor, gençler de zengin olmak istiyor. İşte gözlerine soktuğunuz zaman, aa diyor, bu da bir şey değilken böyle olduysa ben niye olmayayım diyor. Kadınlar da şimdi böyle insanları görüyor, değil mi? O zaman diyorlar ki, aa bu çok normal, yani ben asla tasvip etmiyorum bakın. Diyeceksiniz ki gençlikte tasvip ediyor musunuz diye. Belirli olgun bir yaşa gelene kadar gençleri hoş görebiliyorum değerli takipçilerim. Çünkü insanın hani aklı gerçi çok başında olan gençler ve çocuklar var ama hadi diyelim ki biz belirli bir yaşa gelene kadar insanın bir şeye ihtiyacı oluyor diyelim. Yanlış yapıp düzeltmeye, yanlış yapıp, ama belirli bir yaştan sonra olmuyor. Olmaması lazım. Ay, hiç kimseyi ilgilendirmez, hiçbirimizi ilgilendirmez. Ama dini vecibelerimizde böyle oyun oynanmasına ben karşıyım. Karşıyım. Hiç yapmayacaksan yapmazsın. Açık bir insan olarak kabul edilirsin. Aynı yolda gidersin. Allah'la senin aranda. Tam kapanırsın. Aynı yolda gidersin. Yine Allah'la senin aranda. Tabii ki özgürsün. İstersen açarsın, kapatırsın, açarsın, kapatırsın. Ama böyle bir şeyle işte oyun olabileceğini olması, yani oyun olmasının doğru ve normal olmadığını düşünüyorum.
Tabii bunlar da bizim görüşlerimiz. Hiçbir şey kullanılmamalı. Bakın ben en kızdığım şey bir şey yaptıktan sonra başkasının üzerine atmak. Ben yaptım ama bundan dolayı yaptım. Ben yaptım ama bunun için yaptım. Yok kardeşim, herkes kendi yapıyor ve kendi için yapıyor ve kendi düşüncesini yapıyor. Kimse kimsenin düşüncesi için ne açılır ne kapanır. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Bazen mesela erkek görürsünüz, bir sevgili tutar. Kadına der ki işte ben ayrılacağım aslında eşimden ama çocuğum için ayrılmıyorum der. Yalan. Aslında kendi ayrılmak istemiyor. Ayrılacak bir insanı ne çocuk tutabilir ne başka bir şey tutabilir. Yani insanlar yapacakları her şeyde bir başkasının üstüne atmaya veya bir başkasını kullanmaya o kadar meyilliler ki. Ama buradaki olay işte çok kutsal bir olay olduğu için önemli. Basit bir günlük hayattan bir şey olsaydı hiç önemli değildi. Ama dinimiz kullanılmamalı. Öyle değil mi? Dinimiz bu hale getirilmemeli. Dinimiz oyuncak değil. Ve onu kullanarak çıkar sağlamak, onu kullanarak yıllarca milleti kandırmak bence dünyanın en kötü şeyi. Günahı Allah bilsin. Ben o konulara girmek istemiyorum. Çünkü Yaradan adına konuşamam. Ama toplum önünde dünyadaki en kötü şeyler bunlar. Bakın biz konuşurken ne kadar örselememeye çalışsak da onca tesettürlü kişi, onca kapalı kişi, onca inançlı kişi bir anda yapılan bu hareketle, o konuşmalarla, hareketten çok o konuşmalarla yerle yeksan edildi. Öyle değil mi? Ya. Ama ne yapalım? Oluyor. Ama ne yapalım? Maalesef, maalesef kötülük ortalıkta kol geziyor. Kol geziyor ve bu yapılanlar normalleştiriliyor. Özellikle gençler, daha çok hayat tecrübesi olmayanlar üzerinde normalleştiriliyor. Yapılan bütün rezillikler uzak şehirde görüyorsunuz değil mi? İki kardeş, bir kadın, ortada kadın mal gibi, o mu alacağım, bu mu alacağım, utanmadan bunun pazarlığını yapıyorlar. Uzak şehir rezil dizi. Bir başkasının hamile karısını alıyor kendine kadın yapmak, onu emellerine alet etmek için yapmadığı entrikaları kalmayan bir başka çifti örnek gösteriyorlar değil mi?
O da uzak şehrin içinde. Kızılcık Şerbeti hepten berbat, çok berbat. Ondan önce de daha söylemiştim, yok yasak elmalar, yok bilmem neler. Bu rezillikler, bu sapkınlıklar işte televizyonlar vasıtasıyla, diziler vasıtasıyla, burada da bu rezil YouTuber'lar vasıtasıyla yaptıkları bu aymazlıklarla halkın önünde bunlar normal bir şeymiş gibi seriliyor. Bir de öyle pişkin ki YouTuber artık yükünü tutmuş aslında. Yükünü tutmuş. Giden gitsin diyor. Bana ne? Çünkü artık müdanası yok. Toplamış. Cukka yapmış. Siz bakmayın insanların yok yok diyecek tabii. Var dese yardım yapılır mı? Şu anda yardım yapmıyorum, Hızır görmüyorsanız arkadan gelen Hızırlarla yardımları değil mi? Bilemezsiniz. Onun için tabii ki yok denecek. Yok olması mümkün mü? Para ortada. 4 kişilik aile 22 bin liraya şu ana kadar çalışıyordu. Daha yeni asgari ücret 28 bin lira oldu. Öyle değil mi? Öyle biliyorum. 4 kişilik aile doyarken burada 100 bin lira değil, bakın 100 bin liraların üzerinde para alınıyor. Öyle şey olur mu? İnsan günde 3-4 tane vlog atar, izlenilmiyor olur mu? Altta sayıları yazıyor değil mi? Canlıları açar. Bunun önden geleni var, arkadan geleni var. Öyle değil mi? İşte aslında parayı toplamaktan çok yok demek insanlara. Yani ben mesela niye yok denir yani? Olan bir şey, gelen bir şey niye yok denir? Ben orasındayım. Yoksa kim kime para atmış, zaten para attıktan sonra söyleyenleri de tasvip etmiyorum ben. Para verdikten sonra onu da tasvip etmiyorum. Kardeşim ya verme ya söyleme. Ya verme ya söyleme. Değil mi? Ya verme ya söyleme. Çünkü bu türlü şeyler zaten veriyorsan eğer Allah için bir şey yapmak istiyorsun veya birine bir müşkülünü gidermek istiyorsun. Ama yalancıdır, doğrucudur. Allah çarpsın. Değil mi? Mesela böyle yalancılar yüz binlerce lira kazanırken hala ona yok, buna yok, ondan aldım, bundan aldım, oradan borç aldım, buradan borç aldım diyecek kadar terbiyesizler. Zaten diyorum ya, insan ancak bunları ne zaman yapar? Rabbin sınırlarını aştığı zaman. Öyle değil mi?
O yalancıdır, riyakardır. Artık fütursuzca her şeyi konuşabilir, söyleyebilir. Korkulacak insanlardır bunlar. Bunlar aslında korkulacak insanlardır. Çünkü yalan dünyanın en kötü şeyi. Yalan, oyun oynamak, arkadan çalışmak, arkadan her şeyi çevirmek. Öyle değil mi? İşte zaman gelir, hani zaman geldiği zaman böyle açığa çıkar. Kimsenin bir şey yapmasına da gerek yok. Bakın hiçbir şeye gerek var mı? Ne mahkemeye ne bir şeye. Zaten zamanı geldiğinde ortaya dökülür. Hiçbir gerçek hiçbir zaman gizli kalmaz. Hiçbir zaman gizli kalmaz. Hiçbir gerçek. Gününde, zamanında, saatinde, vaktinde su yüzüne çıkar. İşte Rabbim bizi böyle insanlardan korusun diyoruz ama toplumun zehirlenmesi önemli. Öyle değil mi? Bu cuma günü bunu konuşmak istedim. Ben hiç tasvip etmiyorum. Dini vecibelerimizi, dinimizi yerle yeksan edenler, bizim inançlarımızı zayıflığa uğratmaya çalışanlar, bizim inançlarımızla oynayan hiç kimseyi tasvip etmiyorum. İnanırsanız inanmazsınız. Gidin Allah'ım arkada yapın her şeyinizi, yani bu türlü şeyleri ama önde böyle yapmayın. Her türlü rezilliği, her türlü edepsizliği sadece ve sadece milletin beyninle oynayıp görüntümü yükselteyim, milletin beyninle oynayıp daha çok para kazanayım diye yapanları Allah bildiği gibi yapsın bu cuma günü. Dertlilere deva, borçlulara eda, hepinize sağlık, mutluluk diliyorum. İnşallah her şey iyi olur hepimiz için ama lütfen biz böyle şeyler için sonuna kadar savaşalım. Meydan bu kadar boş olmamalı bence. Meydan böyle herkesin istediği gibi olmamalı. Yani tamam o yapıyor özgür iradesi, o yapıyor özgürlüğü. Herkes bu kadar özgür değil. Herkesin özgürlüğü bir başkasının özgürlüğü başladığı yerde biter. Değil mi? Dinimiz böyle kullanılmamalı. Dinimiz böyle şeylere alet edilmemeli. O kadar şeyler alet edilmiş, oynanılmış. Bir dini de kenarda bırakın be. He? Olmaz mı sizce? Evet, hepinizi seviyorum. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Bugün canlıda bana katılan herkese sevgilerimi iletiyorum. Emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.